Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz kullarına karşı son derece merhametlidir ve cömerttir. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilik yaparsa onun için en az 10 sevap vardır. Bir ibadet yapıyoruz. Herhangi bir ibadet Allahü Teala bir vermiyor, en az 10 veriyor. Hadis-i şerifin ifadesiyle bu 700'e kadar gidiyor. Yani bir kimse namaz kıldığı zaman veya abdest aldığı zaman veya zekat verdiği zaman, sadaka verdiği zaman, Kur'an okuduğu zaman en az alacağı 10 kat sevap 700'e kadar gider. Peki 700'e kadar nasıl gider? Neden dolayı gider? İşte orada ibadeti yaparkenki samimiyet, ihlas veya zorluklar devreye girer. Allahü Teala çekilen sıkıntıya bile mükafat verir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki: Ela edullukum ala ma yemhullahu bihil hataya ve yerfa'u bihi ed-derecat. Ey insanlar! Allah'ın günahları sildiği, dereceleri fazlaca yükselttiği amelleri söyleyeyim mi? Dediler evet ya Resulallah, tabii ki söyle, çok önemli. Günahlarımızı silecek, hatalarımızı, kusurlarımızı silecek, aynı zamanda bizi derece derece üstün yapacak amellerden bahsediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurdular ki Efendimiz aleyhisselam, birincisi isbâgul vudu'i alel mekârihi. Zorluklara rağmen abdesti güzel almaktır. İsbâ demek güzel yapmak demek. İsbâgul vudu, abdesti güzel almak, alel mekârihi, zorluklara rağmen. Kışın çok soğuk, donacak seviyedesiniz. Abdest almak bırakın, elleri yıkamak bile insana zor geliyor. Bu durumda abdest alana müjdeler olsun. Allahü Teala o abdest sayesinde nice kötülükleri, günahları siliyor. Aynı zamanda derece derece insanı yükseltiyor. Kışın abdest almak gerçekten zordur. Soğuktur. Hele hele dışarıda olanlar, Allah kardeşlerimize yardım eylesin. Onlar için daha zordur ama çok daha fazla mükafat vardır. Evinde sıcak su ile abdest alan ile dışarıda buz gibi suda abdest alan bir değildir. Allahü Teala zorluklara da mükafat verir. İkincisi ve kesratul huda ilel mesacid. Mescitlere giderken fazla adım atmak. Yani çokça camiye gitmek. Camiye gittiğinizde her adımınızdan dolayı sevap alıyorsunuz. Aynı zamanda derece derece yükseliyorsunuz. Aynı zamanda günahlarınız bağışlanıyor. Kolay olsa değerli kardeşlerim, bu iş kolay olsa camiler dolar. Kolay değil. Kolay olmadığı için de insanlar bu mükafatlardan mahrum kalıyorlar. Erkek kardeşlerim, ne olur camileri boş bırakmayın. Cemaatle namaz kılmak lüks değildir bir kere. Gerekliliktir erkekler için. Eğer öyle olmasaydı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye gider gitmez hemen mescidi yapmazdı.
Üçüncüsü de ventizarus salati ba'des salah. Bir namazdan sonra diğer namazı beklemek. Namazı kıldın, öbür namazımı falanca zamanda kılmalıyım. İşim var, ona göre ayarlamalıyım. Namazım asla geçmemesi lazım. Namaz dertlisi olmak da o derdi düşünmek bile, bakın namazı kılmak büyük mükafat zaten. O derdi düşünmek bile bizim mükafatlarımızın katlanmasına sebep oluyor. Allahü Teala kazanmayı bizlere nasip eylesin, kaybetmekten hepimizi korusun, muhafaza eylesin.